Karaciğer yağlanması yaygın bir sağlık sorunu olup birçok kişi farkında olmadan bu durumla karşı karşıya kalabilir. Karaciğer yağlanması karaciğer hücrelerinde aşırı yağ birikimi sonucu oluşur ve tedavi edilmezse ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Başka TV'den merhaba efendim, ben Doktor İbrahim Ersoy. Bu videoda karaciğer yağlanmanızın olduğunu gösteren en önemli 8 belirtiden bahsedeceğiz. Hemen başlayalım. Birincisi karın bölgesinde ağrı ve şişkinlik. Karaciğer yağlanması karın bölgesinde ağrı ve şişkinliğe yol açabilir. Karaciğerin yağlanması organın boyutunun artmasına ve bu da çevre dokulara baskı yaparak rahatsızlık yaratmasına neden olur. Ayrıca karaciğerdeki yağ birikimi iltihaplanmaya yol açarak ağrı ve hassasiyet oluşturabilir. İkincisi halsizlik ve yorgunluk. Karaciğer yağlanması karaciğer fonksiyonlarını bozarak enerji üretimini olumsuz etkiler. Karaciğer vücudun enerji üretiminde kritik bir rol oynar ve bu yağlanma bu süreci yavaşlatarak sürekli yorgunluk ve halsizlik hissine yol açar. Karaciğerin yağlanması metabolik süreçleri de etkileyerek genel enerji seviyelerinin düşmesine neden olur. Üçüncüsü kilo kaybı ve kilo alımı. Karaciğer yağlanması iştah ve metabolizma üzerinde olumsuz etkilere sahip olur. Bazı kişiler karaciğer yağlanması nedeniyle kilo kaybını yaşayabilirken diğerleri de kilo alabilir. Karaciğerin düzgün çalışmaması vücudun besinleri işleme şeklini veya depolama yeteneğini etkileyerek ani kilo değişikliklerine yol açabilir. Dördüncüsü cilt ve gözlerde sararma yani sarılık. Karaciğer yağlanması karaciğer fonksiyonlarını bozarak bilirubin seviyelerinin yükselmesine neden olur. Bilirubin kırmızı kan hücrelerinin yıkımı sonucu oluşan bir madde ve karaciğer tarafından işlenir. Karaciğer düzgün çalışmadığında bilirubin birikir ve ciltte ve gözlerde sararma şeklinde kendini gösterir. Beşincisi karın şişliği yani asit. İleri aşamalarda karaciğer yağlanması karaciğerin işlevlerini yeterince yerine getirememesine ve karın boşluğunda sıvı birikmesine yani asite neden olabilir. Altıncısı bulantı ve iştahsızlık. Karaciğer yağlanması sindirim sistemini olumsuz etkileyerek bulantı ve iştahsızlığa neden olabilir. Karaciğerin işlev bozukluğu sindirim enzimlerinin ve safra üretiminin azalmasına yol açarak mide bulantısı ve besinlere karşı isteksizlik yaratır. Bu durum besin alımını azaltarak kilo kaybına da yol açabilir. Yedincisi zihinsel bulanıklık ve konsantrasyon zorluğu. Karaciğer detoksifikasyon işlevinin bozulması vücutta toksin birikmesine neden olur. Bu toksinler beyin fonksiyonlarını olumsuz etkileyerek zihinsel bulanıklık, konsantrasyon zorluğu ve genel bilişsel işlevlerde azalmaya yol açabilir. Sekizincisi kaşıntı. Karaciğer yağlanması safra asitlerinin kanda birikmesine neden olarak ciltte yoğun kaşıntıya yol açabilir. Safra asitleri ciltteki sinir uçlarını uyararak kaşıntı hissi yaratır. Bu durum özellikle geceleri daha belirgin hale gelir ve uyku kalitesini olumsuz etkileyebilir.
Bu belirtiler karaciğer yağlanmasının yaygın belirtilerinden bazılarıdır. Karaciğer sağlığınızı korumak için dengeli beslenme, düzenli egzersiz ve alkol tüketiminden uzak kalmak gibi sağlıklı yaşam alışkanlıklarını benimsemek önemlidir. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için zil ikonuna tıklamayı unutmayın. Düşüncelerinizi ve sorunlarınızı aşağıdaki yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.